Gözün kör mü, canını da yolda mı bulmuşsun? E bir de aşık olmuşsun, tufalara gelmişsin lan Ahmet.
Ev telefonundan arayacağım lan, bir işe yarasın.
Fıtı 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 fıtı.
Evet. Murat ne yapıyorsun?
Ne yapayım işte, ülserimi azdırıyorum kardeşim. Nasıl olacak oğlum bu dizi işi ya? Bak düşman güldüreceğiz gene, rezil olacağız Ahmet. Hakikat gittik beterin beterini bulduk ya lan.
Ya oğlum bırak, bir işe yarasın diye ev telefonundan arıyorum. Seni hiç duymuyorum ya. Rüstem abi orada mı?
Vallahi burada ona benzeyen birisi var ama. Hayırdır?
Bana bak, Sadi'yi ara, otele gelsin. Salih abiyi kapıp acilen geliyorum, tamam?
Hayırdır kardeşim? Bir planın mı var? Lan sözleşmede açık mı buldun yoksa?
Yok be oğlum. Diziyle alakalı değil. Vedat'ı da ara bak, çok önemli, çok.
Allah Allah. Nedir bu kadar önemli oğlum?
İlk dirseğe çıktı gözümde. Ne olabilir oğlum? Feride lan, Feride.
Hacı abi Faruk'u dövemiyoruz işte. Yeter de biz de insanız. Burnumu ağzıma verdiler lan.
Dövüş mü var abi, dövüş mü var?
Ya çocuklar ben senaryo çalışıyordum.
Antrenman koçu Münir Bey. Sen niye geldin lan?
Hakikaten Salih niye geldim ben?
He, şey ya sen telefonla arayıp acil bir durum var deyince ben de kavga mavga çıkar diye getirdim bunu ya. Zaten aidatı da ödememiştim. Bankamatiğe kadar gidelim aidatı verim diye ayak yapıp buraya kadar getirdim. Lazım olur diye. Sonuçta sportmen adam yani. Bu arada bankamatik de arkada.
Ayak yapıp.
Ya bu triceps neresi oluyordu hocam, bura mı?
Lazım olur diye ha?
Ben bench press'i bırakacağım. Vallahi memelerim büyüdü ha. Göstereyim mi?
Aman abi.
O zaman şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar bu antrenman koçu Münir Bey, antrenman koçu Münir Bey. Bunlar da arkadaşlar. Aha da tanıştınız.
Ya bırak tam işimize dönelim. Gençler, Feride ile Faruk kesin ayrıldı.
He, kale boş, orta sahadan sallasam gol yiyorsun he?
Oğlum adam Feride konusunda hassas yapma lan.
Feride. Feride saçı geride. Bizim Feride mi? Seni rapor almak için yukarıya gönderdi.
Aha.
Bu nasıl adammış ya? Bu nasıl adammış ya? Anamız bacımız öğlenleri yemek getiriyor, iyi denk gelmemiş. Herif ucu açık elektrik kablosu gibi cazır cazır dolaşıyormuş ortalıkta ya. Ya bunda haftada yedi gün yazıyordu ya. Vallahi hatırladım, haftada yedi gün yazıyordu.
Öyle anlık bir gelişme değil. Bizim belli bir geçmişimiz var antrenman koçu Münir Bey.
Ya bırak geçmişini, ben seni şimdi... Ya o senin doktorun ya. Ya o seni iyi edecek. Senin iyi olman için elinden geleni yapıyor, senin yaptığın ettiğine bak ya.
Belli bir yaşanmışlığımız var. Eğik atış, mitokondri, çözeltiler, terliksi hayvan, üç hececiler, üç hürel. Daha ne sayayım lan?
Feride de çok güzel kız lan.
Anneanneni ne dedi?
Münir!
Salih ne diyor oğlum bu?
Ne diyorsun lan sen antrenman koçu Münir Bey?
Benim de ufaktan gönlüm kaydıydı bir ara ama işten güçten kafayı kaldırıp da gidip konuşamadım. Konuştuğum biri var mı yok mu diye. Gönlü boş mu dolu mu bilemedim. Bir kere gittim. Ayağında mantar çıktı söyleme sahip onu gösterdim. İlk intiba önemli tabii. Bu da şansımı düşürdü biraz. Vay anam vay ya. Kendi ellerimle gönderdim yalan adamı. Herif ortalıkta cazır cazır dolaşıyormuş ya. Haftada yedi diyor ya. Hepsini evet işaretledi bu ha.
Sen neye evet dedin?
Ee, koçum benim. Onlar özel bilgi paylaşmazsak arkadaşlarla lütfen.
Ahmetciğim bak kırarım lütfen.
Feride çok güzel kız lan. Dediğin zaman kırdın zaten Münir'e.
Yo öyle değil. Bayağı böyle dizimle beline beline, beline beline vurmak suretiyle üçe dörde kırarım Ahmet seni. Yeşil fasulye gibi. Bana özel güçlerimi kullandırma Ahmet, onlar tanrı vergisi.
Murat bu nereden çıktı lan yırtık dondan fırlar gibi? Ne yapalım şimdi seninle? Kapışalım mı Feride için? Ne yapalım? Ne diyorsun ha? Hmm,
Racon öyle emreder ama yeni nesil bir acayip, ben karışmayayım.
Koçum bak, bu dünyada Feride'yi benden başka hiç kimse bu kadar sevemez. Ispatlamak için ne yapayım ha? Atlayayım mı lan camdan aşağı? Dağda bayırda koşayım mı oğlum? Ne yapayım? Oğlum müze gezmişliğim var lan benim o kız için. Allah Allah. Ispatlamak için ne yapayım? Söyle oğlum, her şeye hazırım ben. Söyle.
Galoş al bana.
Ha?
Galoş bitti. Vallahi galoşa para verirken elim titriyor ya. Ya gereksiz pahalı ya. Galoş mühim ama gereksiz pahalı. Bir müessesenin en büyük gideri galoş olur mu ya?
Eskiden düello vardı, düello. Böyle değildi. Galoş nedir lan?
Rüstem abicim onu çözeriz ya, hallederiz. Ahmetciğim sen plandan bahset. Nedir?
Muratçığım bir değil birden fazla planım var. İlk olarak bir film davetiyesi göndereceğim Feride yengenin odasına. Daha sonra bir sinemayı kapatacağım. O sinemaya sizi figüran olarak yerleştireceğim. Filmin orta yerinde de benim kabak gibi görüntüm çıkacak Muratçığım. Özür dileyeceğim. Affettim diyene kadar film devam etmeyecek. Mesela ben buradan inmeyeceğim. Ben buradan inmediğim sürece de sen bu filmi izleyemeyeceksin. Affet, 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 affet. Ne olur. Affettim deyince de siz alkışlayacaksınız.
Beğenmedim.
Açık söyleyeyim ben de beğenmedim Ahmet. O sonundaki figüran vurgusu hiç hoşuma gitmedi.
Ben sekiz tane filmde bunun benzeri sahnede oynadım. Klişe lan bunlar.
Tamam o zaman diğer plana geçiyorum. Şimdi Feride hastaneden çıkıp kendi arabası vasıtasıyla evine giderken ben de karanlığın gücünden faydalanarak arabasının önüne bunun atlayacağım. Asfalta yapıştıracak beni amele sümüğü gibi.
Ahmet! Ahmet! Ahmet!
Ondan sonra Feride gelecek yanıma, başımı alacak, dizlerine koyacak. <laughs> Neden yaptın Ahmet bunu? Nasıl kıydın kendine?
Ya Ahmet!
diyecek.
Ahmet niye yaptın bunu?
Ben de ona...
Senin yanında yaşayamayacaksam bari senin dizlerinde öleyim Feride. Affet beni.
Diyeceğim. Mutluluktan ağlıyor, affediyor beni. Siz de tek sıra halinde arkama dizilmişsiniz, beni alkışlıyorsunuz.
Ya arkadaş biz niye her defasında alkışlayıp ağlıyoruz lan? Şakşakçılara döndük.
Hakikaten ya sen niye böyle pasif bir rol biçiyorsun bize?
Pasif mi kaldı lan?
Evet pasif. Biz de dahilesine azıcık hikayeye.
Ama nasıl olur ya, ben kafamda sizi hep böyle üvertür, yan rol falan canlandırdım yani. Böyle alkışlıyorsunuz normalde.
Bak yan rol olur. Bu üslubunu sevdim.
Sen orasını bize bırak Koçari. Hadi başlayalım. Danananam.
Gözlerin ikisi de başka bir yerde, herkes düşer senin derde. Muşambaya dönmüş artık suratın, yanlış anlama seni.